Ben şimdi bilginin temellerinden hızlıca bahsedeceğim. Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı geçen sene ilk yılı oldu. Liselere benim hayret ettiğim bir şey yaptı. Bilgi felsefesi dersi koydu. Biliyorsunuz felsefe dersi tamamen kaldırılmıştı. Bilgi felsefesi koyuldu. Aslında bu dersin ne kadar önemli olduğunu şöyle söyleyebilirim. Bilgi, yani biz aslında tutumlar da bilgiyle değişiyor. Yani bizim bütün faaliyetlerimiz, yani ilkokullar, ortaokullar, üniversiteler, bilim insanları hepsi eğer nesneyle uğraşmıyorsa, yani üretim araçlarıyla uğraşmıyorsa, yani bu hizmet üretimi de olabilir. Yaptığımız iş aslında bilgi üretimiyle uğraşıyoruz. Veya bir üretilen bilgiyi aktarmakla uğraşıyoruz. Yani bu kadar önemli bir konuda temel bilgimizin olmadan üniversitelere öğrenci almamız çok büyük bir ayıptı. Bence bu ayıbı kapattı. İnşallah hakkıyla da bu dersler işlenir. Şimdi bilgi dediğimizde mesela 2 çarpı 2 eşittir 4. Bu da bir bilgi. Buna biz matematiksel bilgi diyoruz. Bir üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Bu da matematiksel ve geometrisel bir bilgi. Bakın, hız birim zamanda alınan yoldur. Bu da bir bilgi. Bir ısı kaynağından ısı çekip buna eşit miktarda iş yapan ve başka hiçbir sonucu olmayan bir döngü elde etmek imkansız. Bakın, ben şu anda konuştuğum her şey kabul edişler ve yasalar üzerine konuşuyorum. Yani matematiksel, işte fiziksel bazı konularda bilgiler veriyorum. Bunları sınırlayan kanunlar var. İşte biz bunları, bu tip bilgilerin işte matematiksel bilgide veya fizikle ilgili bilgilerimizi kavramlarla, bu yapılarla açıklamışız. Yani bu kavramlara da yasa demişiz. Yani doğa yasalarını, yani doğada işte çekim yasası veya hareket yasası, bu yasalar olmadan biz bunları doğru şekilde tanımlayamayız. Yani bu bilgiler onun üstüne oturuyor. Onun için bu tip bilgileri öğrendiğimizde veya mesela ben şimdi Newton yasasına aykırı bir şey bulsam yapacağım bir deneyin sonucu. Ne diyeceğim buna? Ya bu durum çelişiyor. İstisna koyacağım. Yasa diyoruz onun için bunlara. Eğer bu istisnalar gün gelip, ki Einstein bunu yapmış değil mi? Newton'un açıkladığı şeylere tezat şeyler Kuantumla ilgili veya fizikle ilgili bazı kuramlar geliştirmiş. Değil mi? Görecelilik kuramı bilmem ne. Bunlar Newton'la açıklanamayan şeyler. Peki bunu açıkladığında Newton'un yasaları tamamen ortadan kalkmış mı? Hayır. Hala Newton'un yasalarıyla veya oluşturduğu formüllerle uçaklar uçuyor, işte ne bileyim biz otomobiller hareket ediyor. Yani fizik kuralları. Ama buna biz paradigma değişikliği diyoruz. Yani yasa duruyor ama bazı kullanım alanlarında bu geçerli değil. Mesela nedir? Mikro evrende geçerli değil. Makro evrende geçerli değil Newton'un yasaları. Neden? İşte çekim yasası ile ilgili bir şey söylemiş değil mi? Newton maddeler için söylemişti bunu. Einstein ne dedi? Bir gezegenin kenarından geçen ışın o ışını doğru gitmez, onu saptırır dedi. Biz yıllardır bunu ispatlayamadık. Sonra şu anda NASA'nın yaptığı çalışmalara bu ispatlandı. Yani ışığı kütle saptırıyor. Yani maddeyle enerji etkileşiyor. O zaman o da mı madde acaba? Tabii işte sonra işte kuantum fiziği vesaire diğer fizikler eklenerek gitti. Ama bu şunu demek istiyorum. Yani yasalar değişmez, Tanrı yasası değil. Bu yasalar da paradigmalarla, başka şeylerle gerekirse de tamamen yani daha iyi açıklayabilecek bir şey onun yerine koyabilirseniz açıklanır. Biz buna işte Kopernik'le başlayıp Newton'un Principia adlı eseriyle devam eden bilimsel devrim çağını 1453'te başlatalım. Günümüze kadar getirelim. Günümüzden sonra bilimsel devrim devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Ama bir farkla. Bilimselin bilgi kısmının ağırlığı artarak gidiyor. Çünkü artık bakın experience bize çok şeyi gösterdi. Artık deneyimleyebileceğimiz şeyler o kadar azaldı ki CERN'de artık deneyimleyeceğimiz kurguları oluşturduk ama bunları deneyimleyemiyoruz. Ne yapacağız o zaman? O zaman işte beynimizi, kuramsal kısmımızı, zihnimizi kullanmaya başlıyoruz. Ardından biz ne yaşadık? Sanayi devrimini yaşadık. Sanayi devrimi de bilimsel devrimin bir sonucuydu. Peki sanayi devrimi mesela bizim eylemlerimiz için çok önemli bir şeye yol açtı aslında. Değil mi? İlk okul, ilk daha önce kiliselerin dini öğretmek için kurumsal yapıları vardı. Ama ilk defa bir şehirde ilk okul gibi, yani insanlara okuma yazmayı öğretecek bir mekanın kurulması sanayi devrimiyle Avusturya'da oluyor. Neden? Sanayiye insan devşirmek gerekiyor. Yani sanayideki insanların okuma yazma bilmesi lazım. Ben ona yoksa anlatamam, tek tek gösteremem. Okusun, anlasın, görsün. Mesela bir makinenin nasıl çalıştığını. İşte buhar makineleriyle başlıyoruz. Şimdi sanayi devrimi eğitimde bir devrim yaratıyor. Bence bakın bu da sanayi devrimi Fiziksel sonucuydu. Yani artık insan gücü değil, ben buhar makinesiyle bu fabrikayı veya işte bu o zamanlar en popüler olan İngiltere'deki neydi? Tekstildi. İşte onlar pamuk getiriyorlardı Hindistan'dan ve tekstil üzerinde buhar makineleri kullandılar. Sonra Fransız devrimi. Bakın bu sefer sosyolojik sonucu geldi. Sosyolojik sonucu ne oldu? Toprak ağaları vardı. O toprak ağalarının Avrupa'da derebeylik sistemi, toprak ağaları vardı. Belli aristokratik güçler vardı. Ne oldu? Dendi ki üretecek adam lazım bana ya. Gerisi hikaye. Bu çiftliğim var diyenin bir şey olmuyor ki. O çiftlik orada da var her yer. Hatta benim sömürgelerimden getiririm o malları. Buradaki çiftlikteki adam ne kadar böyle çok konuşuyor dediler. Onu Fransız devrimi bitirdi. Yani yeni oluşmuş burjuva tamamen eski yapıyı yok etti. Bakın buradan şunu söyleyeceğim. Yeni bir devrim içindeyiz. Buna biz bilgi devrimi diyoruz. Peki bilgi devrimi nereden geliyor, kaynaklanıyor? Bakın bilimsel devrimin devamı, içeriği. Sanayi ve Fransız devrimi gibi bir aşamayı henüz yaşamadı. Yani bilgi çağının biz başındayız. Arkasından bunun sanayiye yansıması sonucu gelecek. Geliyor mu? Geliyor aslında. Neden? Neler geliyor? Mesela otomasyon geldi. Ama sanayi kuruluşlarının robotlar tarafından yönetilmesi. Şimdi bu Covid süreci neyi hızlandırdı? Aslında sanayi devrimindeki değişimi bilgiyle hızlandırdı. Neden? Diyecek ya bu ben araba üreteceğim. Bizim bu işçiler Covid nedeniyle fabrikaya gelemiyor, araba üretemiyor. Ya bu kadar koca tesis, bu kadar büyük para bir insana bağlı değildir diyecek. Ne yapacak? Oraya robot koyacak. İşte bilgi devriminin sanayiye yansıması boyutu gelmek üzere. Zaten öğeleri vardı. Bir süre sonra bu Covid bunu çok hızlandırdı. İkincisi Fransız devrimi. Bakın sosyolojik sonuçları olacak. İnsanlar diyecek ki ya bu hizmet sektörü, bilgi sektöründe çalışanlar dahil. Örneğin bu kadar hocaya gerek yok ki. Ender Hoca anlattı. Ben onun videolarını bütün bu translasyonel onkoloji olmayabilir, translasyonel tıp bilimlerine göndereyim, o anlatsın diyecek. 7 tane Ender Hoca işsiz kalacak. Yani şunu demek istiyorum. Fransız devrimine benzer bir devrim de geliyor. Yani bunlar hani bilim devriminin bilgiye dönüşümüyle aslında biz temelimize dönüyoruz. Hani Menon hikayesine dönüyoruz. Ya diyor sen onu niye yaptın? Daha güzel bilgisayarlar yaptın. Arkadaşın işsiz kaldı. Sen şimdi arkadaşın işsiz kalınca ne yapacaksın? Gibi. Yani bunun sosyolojik sonuçları olacak Fransız devrimi. İşte onun için bu konuyu bence ne kadar vaktimiz var bilmiyorum. Çok uzatmayacağım. Başka bir oturumla devam etmeyi planlayalım derim. Daha interaktif bir oturum yaparak. Çünkü bundan sonraki kısımda yine Bir saate yakın bir sunum olacak. Biz buna insanlık evrelerinde de sınıflandırdığımızda şöyle, ilk evreye teolojik evre diyoruz. Bu işte fenomenlerin, yani şimşek çaktı, yıldırım düştü. Biz bunlar neden oluyor? İşte bu teolojik evreydi ilk evre. Bunu açıklayamadığımız bir evre var. Şimdi ardından metafizik evreye geçtik. Artık bunları açıkladık. Bunlar atmosferde olan bazı şeyler dedik. Metafizik evre dediğimiz işte dünyanın şekli, büyüklüğüyle ilgili metafizik gözlemler vardı, değil mi? İşte yani herkes bir şey söylüyordu ama Kopernik ve o devrimlerle artık metafizik evrede bitti. Yani bilinmeyenleri düşünmeye başlamıştık. Ama bu sadece düşünceydi. Gözlemlerle desteklenmiyordu. Ne oldu? Artık gözlemlerle, Galile gibi teleskopların vesairelerin gelişmesiyle gözlemlerle anlatmaya başladığımızda da artık metafizik evreden pozitif evreye başladık. Yani artık ben şimdi Asım'a anlatsam, desem ki Asım'cığım ya burada hücreler var. Şimdi Asım burada matematikçi olarak alınacak ama Asım birçoğumuzdan daha iyi belki biyoloji öğrendi bu sırada. İşte Asım'a desem ki ben ya hücrenin içinde çekirdek var, çekirdeğin içinde çekirdekçik var, çekirdekçik şöyle şöyle fonksiyonlar ifa ediyor. Ender Hoca böyle dedi ama ben yine bir kitaba bakayım diyecek, bir kaynağa bakacak. Bilgi var. Pozitif evrede artık. Yani ne benim sözüm, hani ona inanmazsa, kitaba da inanmazsa gidecek mikroskopta bakacak. Mikroskoba inanmasa deneyimleyecek, experience yaşayacak. O çekirdekçiye bir şey verip o çekirdekçiğin olmayan bir hücre yapmaya çalışacak. Onu yok edersem hücre yok oluyor mu ona bakacak. Yani işte pozitif evrede bu başlıyor. Buradaki en önemli şey, bakın gözlemlenebilir. Ve gözlem de, experience de gözle başlıyor önce. Yani önce gözle başlıyor. Ama şu anda göz mü? Hayır. Ölçüm. Ya gözlemeyi boş ver diyoruz. İşte o ısı değişikliğini veya şeyi, osilasyonu, hareketi biz osilatörlerle gözlemliyoruz. Yani artık matematiksel formüller. Çünkü matematiğimiz gelişti. Sonsuz bir gelişkinlik içinde matematik. İşte bu pozitif evre bu şu anki çağdaş bilimdeki birçok aracın entegrasyonuyla gerçekleşti. Ve en önemli basamağı pozitif basamak oluşturuyor. Şimdi benim kanım şu. Artık sosyal bilimleri de bilimin içine kattığınızda pozitif evrenin artık bilişimin, bilginin ne kadar daha büyük etkin olduğunu, sosyal hareketlerdeki bilginin de, şimdi şöyle bilgiyi temellendirirseniz doğa bilgisinden kaynaklanan sosyal bilgiler de aslında doğa bilgisi temelinde hareket ediyor diyebilirsiniz. Böyle bir varsayımınız yanlış değil. Ama bunu biz klasik pozitif evrede henüz açıklayamadık. Ama bu pozitif evreyi aşacak en önemli ipucu bize şeyde neuroscience veriyor. Yani çünkü burada işi yapan özne. Yani nesnede bir şey yok. Yani ağaç hep vardı. İşte Sokrates'in zamanında da ağaç vardı, benim zamanımda da ağaç vardı. Ama şimdi mesela Covid aşısını eğer tütün yaprağının veya tütün bitkisinin içinde üretebilirsem, bu işte şöyle bir tütün ne oldu? Bütün insanlığın kaderini değiştirdi. Belki bir zamanlar tütün bütün insanlığı işte akciğer kanseri yaptı, büyük kötülükle tanıştırdı ama belki çok iyi bir şeyi tütün yapacak, bilmiyoruz. Yani demek istediğim şu. Aslında nesneler aynı nesneler. Değişen özne. Yani biz değiştik. Bizim beynimiz değişti. Bizim beynimiz üstüne yani soğan gibi katman katman üstüne ördük. Şimdi yeni bir örgü daha örüyoruz. Yani her şey faniymiş örgüsüne geliyoruz. Yani benim varlığımın tehdit eden bir virüs varsa benim işe gitmem fani, benim param fani. Yani çok param da olsa Covid'den şu anda ölmemi engellemez benim. Değil mi? Yani çok güçlü bir ilaca erişme şansım varsa tamam onun parayla erişebilirim ama şu anda onu gördük ki sıkıntı var. Peki insanlar bu doğru bilgi nesnesine uygun olan bilgidir. Demin söylemiştim hani o doksadan şeyden ayıran şey gerçekliğe uygun. Şimdi benim anlattıklarım gerçeğe uyuyor mu uymuyor. Bizim için en önemli, yani belki bundan sonra tartışılması gereken şey, bizim nesne olarak şu anda evrende gördüğümüz, biz bu ağaçta şeyde gördüğümüz bilgiyle, yani benim beynimle neyi değiştiriyoruz? Şu anda bu araştırılıyor. Yani benim beynim Asım'ın beyniyle bir olunca hangi biyoinformatik sorunu çözmemiz kolaylaşıyor. Artık özneler değil, özneleri de birbiriyle ilişkilendiriyoruz. Özneleri de nesnelerle ilişkilendiriyoruz. Daha kompleks bir yapı ortaya çıkıyor. Şimdi mesela buraya baktığımızda ne görüyoruz? Tavşan gören var mı bilmiyorum. Ben bir ördek de görüyorum. Yani şimdi bakın bu bakış açımız da değişiyor. Biz Covid'i insanlığa bir bela gibi de görebiliriz. İnsanlığa sunulmuş bir fırsat gibi de görebiliriz. Bu kimin, hangi gözün nasıl baktığını, daha doğrusu da söyleyeyim mi? Hangi yargılarla, o soğanın neresinden, yani en dış kabuğundan mı, hani cücüğü derler ortasından mı bakıyorsunuz? İçeriğini görebilme yeteneğimizle de ilgili. Ben Anlatılacak çok şey var. Ben sadece bilginin temel kavramlarından söz edip bitirmek istiyorum. Bilgi, öznenin amaçlı bir yönelişi sonucunda, özne ile nesne arasında, yani bir nesneyi, objeyi aramızda kurulan ilişkiye diyoruz. Özne nedir? Özne biziz. Obje ne? Bir nesne. Yani biz bir nesneyi, yani ben bu çay bardağı, yani şimdi ben bu çay bardağına yöneliyorum. Bir ilişki var. Yani bakın ben burada çay bardağı olduğunu gördüm. Bakın bunu bilinçle de yapmadım. Artık beynim, gözümle elim arasında öyle bir ilişki var ki saliseler içinde bu denklemi koydum. Yani burada ben bir şey elime alma ihtiyacı duydum ve elim çayı alma irademi ortaya koydu ve bunu aldı. İşte burada da özgür irade var mı, yok mu? O soru çıkacak belki ileriki tartışmalarda. Biz buna bilgi aktı diyoruz. Bilgi yani haklandırılmış doğru inanç. Yani haklandırılmış doğru inanç. Ne demiştik? İnanç olması lazım, doğru olması. Bir de haklandırılmış. Yani gerekçelendirilmemiz lazım. Yani bilgiye şöyle sahip olamayız. Benim gözüm gördü, burada çay var. Bu bilgi için yeterli değil. Burada bakın bir bilgi aktı dediğimiz şey benimle çay arasında kurulan bir ilişki var. Bu ilişkide bir kere algı aktının da olması lazım. Yani benim çayı algılamam lazım. Hani hepimiz deriz ya görmeyle algılamak arasında fark var. Ben görüyorum, gözüm görüyor onu ama algıladı. Bunu algılama. İkincisi bunun çay olduğunu ve soğuk olduğunu elime rahatlıkla alabileceğimi algıladım. Anladım. Çünkü bu dedim ki bu yarım saattir burada duruyor, ben buna elimi atmadım. Bu soğumuştur. Anladım. Algılama aktı. Bakın size çayı anlatıyorum ben. Açıklama aktı diyoruz. Düşünce aktı ise ben bu eylemi yapmadan önce hepsini beynim faaliyette bulundu. Düşünce aktı diyoruz biz buna. İşte bilgi bu aktlar sayesinde gerçek bilgi oluyor. Haklılandırılıyor. Yani nedenselliğini ortaya koyuyorum. Ben burada çay olduğunu gördüm. Ben şöyle diyorum. Masanın üstünde çay var. Neden? Gerekçen ne? Çünkü bana biraz önce çay getirdiler. Çay getirdiğini nereden biliyorsun? Çay getirilirken gördüm.
Veya duydum. Yani belki o anda oraya bakmadım ama sesinden duydum. Bunlar bana bunu ifade ediyor. Deyip sonlandırıyorum. Bu çok zor olan eğitim, öğretim döneminin yeni bir çağın başlangıcı olduğunu düşünüyorum ben. Yani çok iddialı bir şey vermiş olmayacağım umarım diye düşünüyorum. Burada da bilginin yeri çok değerli ve siz bilim insanlarısınız. Sizin zihninizde sorular oluşturmaya çalıştım bu ilk derste. İnşallah soru oluşturmayı becermişimdir. Benim çok sevdiğim bir video var. O videoyu göstererek sonlandırmak istiyorum. Bunu daha önceki bu sunumu izleyen arkadaşlarımız hatırlarlar. Şimdi bu kavramı bakın buradaki her kuş bir özne gibi düşünerek seyredelim. Bakın kuşlar ne kadar güzel bir hareket yapıyorlar. Aslında şöyle, biz buna bağlantısal bütünlük diyoruz. Burada bilim adamları araştırmış. Demiş ki bu kuşlar nasıl böyle hareket ediyor? Yani liderleri mi var sağda solda? Liderleri bunları yönlendiriyor ama bunun böyle olmadığını bulmuşlar. Şöyle hareket ediyor. Her bir kuş, her bir birey diyelim buna, bir hareket yapıyor ki bu bütünün içindeki her bir birey, her bir kuş dört tane kuşa bakıyor. Yani ben burada dört kişiye bakarak, yani bu dört tane kuşu vektör hareketini alıyor. Bu kuş böyle gidiyor, bu kuş böyle gidiyor, bu kuş böyle, öndeki kuş, arkadaki kuşu gözlemliyor. Aynı anda dördünün ortak hareketini, vektörünü bulup ona doğru hareket ediyor. Böylece ne oluyor? Bağlantısal bütünlük oluşuyor. Bütün de belli bir hareket ediyor. Burada lider yok. Herkes lider. Herkes kendi etrafındaki dört öznenin ortak hareketini yaparak herkes o bütünün bir parçası ve bütünün kendisi oluyor. Katıldığınız ve dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum.